Vücudundaki ağrılar hiç geçmiyor mu? Kalbindeki yorgunluk seni hayattan koparıyor mu? O zaman bu dua tam sana göre. Çünkü bu duayı okuyan Allah'tan hem bedensel hem ruhsal şifa istemiş olur. Kim inanarak ederse Allah'ın izniyle hastalıkları hafifler, dertleri azalır, kalbi huzur bulur. Unutmamak için sağ alttan kaydet. Duaya geçmeden önce Allah rızası için bu sayfamı takip ederek bana destek olur musun? Eğer buraya kadar dinlediysen yorumlara birer amin yazalım ki daha çok kişiye ulaşsın. Dua şu şekilde. Allahümme Rabben nas, ezhibil bez, işfi enteş şafi, la şifaye illa şifauk, şifaen la yugadiru sekamen. Amin ey şafi olan Rabbim, sen dilediğine şifa verirsin. Bize de afiyet ver, sıhhat ver, bedenimize de ruhumuza da huzur indir.